Şunu şu kadar dört bin dört yüz bilmem kaç kere bir abdestle bunu okuduğun zaman sevdiğin sana gelecek. Bunu yapıyor kardeşim. Ama öğlen namazını kılmıyor benim mümin ya da mümine kardeşim. İslam bu değil ki.
Hocam kardeşlerimizden bize şöyle bir soru geldi. Üveysi zikri nedir? Böyle bir zikir var mıdır? Bazen yolda giderken elimize böyle broşürlerle zikir çekmemiz söyleniyor. Bunun hakkında hocam bilgi verir misiniz?
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenü zikrullahe zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikretmekle zikredin. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni zikredin, ben sizi zikredeyim. Bu ayet-i kerimeler ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarından, ashab-ı kiram, tabi'in uygulamalarından tasavvuf doğmuştur. Çok zikir dinimizde vardır. Çünkü Allah emrediyor bunu. La ilahe illallah zikri zikrediliyor hadis-i şerifte. Eftalü zikri la ilahe illallah'tır Efendimiz buyuruyor. Ve sağlam sahih yollarla kıyamete kadar da bu gidecektir. Tasavvufun, tarikatın belli ölçüleri vardır. Silsile vardır. Yani bu ben şeyhim, ben zikir veriyorum diye ortaya çıkamayız yani. Bunun bir yolu, bir adabı, bir usulü vardır. Buradan ben başlamak istiyorum. E şimdi senin dediğin gibi eğer bu ehil olmayan insanlar e, belki dinimizi bozmak için, hani benim aklıma o geliyor, bu gibi kuruluşlar çıkıyor. İslam'ın ana yolu olan hani farzlar, vacipler, sünnetlerin dışında şu zikri şu kadar çekip şu kadar sayıyla yaparsan ne muradın varsa e, Allah kabul edecek. Evleneceksin, sevdiğin kişi sana dönecek. Bakın İslam bu kanala doğru yöneldi demiyorum. Yani o, o kanala girdi diyorum yani. Acayip bir dönemdeyiz. Yani benim Müslüman kardeşim namazla, Kur'an'la, duayla Allah'tan istemiyor. Maalesef böyle ellerine tutuşturulmuş, şunu şu kadar dört bin dört yüz bilmem kaç kere bir abdestle bunu okuduğun zaman sevdiğin sana gelecek. Bunu yapıyor kardeşim. Ama öğlen namazını kılmıyor benim mümin ya da mümine kardeşim. İslam bu değil ki. Asıl müracaat farzlarla olacak. Allah'a farzlarla. Farz, vacip, Kur'an-ı Kerim okumak, dua, sabır. Bunun üstüne bir yardım, Allah'tan bir yardım tanımıyorum ben. Bunu yapalım. Bunlar yok.
Ne var? Şu kadar zikri, bu kadar saat, şu aralar dediğin anda bu çocuğu mu istiyorsun? O çocuk sana dönecek diyor. E dönmedi. Bak. Ve bana ne dendi biliyor musun bu şeylerden? Almışlar bu zikri. Hocam şu kadar zikirde bunalıyorum, daralıyorum, e, nefes alamıyorum, sıkılıyorum, huzurum kaçtı. Buyur. Bir kere böyle broşürle, el ilanıyla zikir verilmez. Yanlıştır bu. İyi olacak yere kötü olur. Eğer zikir istiyorsan, ya ben zikretmek istiyorum Allahü Teala, o zaman kamil, mükemmel, ehil bir Allah dostunu bulacaksın. Onun da usulü var. İstihare yapıyorsun sen. Senin istiharen çıkıyor. Karşı taraf istihare yapıyor. Onun istiharesi çıkıyor. Ve ufaktan başlatılıyor. Efendim ufak ufak başlatılıyor bu işler. Sen birden veriyorsun bir zikri. E, namaz, niyaz hiçbir şey yok. Birden onu alıyor, boğuluyor. Bursa'dan seni de aradılar o aile. Aile e, karı koca birbirinden ayrılma noktasına gelmiş bu, bu şeyden sebep. Sana da geldiler değil mi? Biz artık boşanıyoruz, bu noktaya geldik dediler. Bana da geldi, size de geldi. O açıdan itibar etmemek lazım bunlara. Ben çok farklı düşünüyorum. İslam'ı bozmak için kurulan bir sistem diyorum yani. Çünkü bunların gösterdiği yolla Allah'ın Hazreti Muhammed'e göster gönderdiği yol hiç bir değil yani. Bir paralellik yok yani. O açıdan belki İngiliz'in, belki Yahudinin bu topluma sokmuş olduğu bir tehlike olarak görüyorum. Böyle yerden bitme zikir verilmez. Her şeyin bir usulü, bir adabı var. Bunlara çok dikkat edelim derim ben.